Bugün elimizdeki metinle e, oldukça ilginç bir karakterin dünyasına dalıyoruz. Seslendirmeye müthiş bir tutkusu var ama kendi sesinden nasıl desem hiç memnun değil.
Evet, Birgül Yangın Aslanoğlu'nun Dublaj Aşkına Foley eserinden yola çıkıyoruz.
Aynen. Bu karakterin yaşadığı zorlukları, bulduğu o ilginç çözümü ve tabii foley sanatını konuşacağız biraz. Yani amacımız metindeki ana fikirleri sizin için şöyle bir damıtmak.
Kesinlikle. Çok ilgi çekici bir konu. Yani bu metin bize gösteriyor ki ses sadece konuşmak değil.
Hı hı.
Aynı zamanda bir kimlik meselesi, hatta belki de bir kimlik inşa etme aracı.
Evet, evet.
Özellikle de sinemanın o görünmeyen kahramanları var ya, foley sanatçıları.
Evet.
Onlara odaklanması da işin güzel tarafı. Hadi bakalım neler çıkacak metinden.
Başlayalım o zaman. Karakterimiz çocukluğundan beri sesini bir sanata dönüştürmeyi hayal ediyor. Ama işte gel gör ki kendi sesi pek öyle değil. Zayıf, değişken.
Yani konuşmaktan çekiniyor.
Aynen çekiniyor ama iç dünyası o bambaşka. Zihninde Cüneyt Arkın gibi bakıyor, Abdurrahman Palay gibi konuşuyor.
Vay canına.
Türkan Şoray kirpikli kadınlarla, Adalet Cimcoz sesiyle sohbetler falan. Tam bir ses dünyası kafasının içinde.
İnanılmaz bir kontrast aslında.
Hatta şey var, Alev Sezer'in Bruce Willis dublajını bilirsin.
Tabii, efsanedir.
Ona o kadar hayran ki Alev Sezer vefat edince Bruce Willis filmleri aynı tadı vermemeye başlıyor onun için.
Bu bile tek başına sesin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor onun için.
Kesinlikle. Babasının sesini Rüştü Asyalı'ya benzetiyor, tarih öğretmenini Çetin Tekindor'a, edebiyatçıyı Cihan Ünal'a sürekli böyle ses eşleştirmeleri yapıyor.
Burada gerçekten ilginç bir tezat var dediğin gibi. Kendi sesini bir ifade aracı olarak kullanamıyor ama dışarıdaki seslere karşı e, olağanüstü bir hassasiyeti, bir bilgisi var.
Evet.
Sesleri insanlarla, duygularla, karakterlerle eşleştiriyor. Bu durum sesin onun kimlik algısında ne kadar e, temel bir yer tuttuğunu gösteriyor aslında.
Peki bu iç dünya ile dış ses arasındaki fark, bu gerilim nasıl çözülüyor?
Metin tam olarak o gerilimi işliyor zaten. Karakterimiz bir gün bir seslendirme ve dublaj kursu ilanı görüyor.
Ha, tamam.
İlk başta tabii kendi sesinden dolayı müthiş bir umutsuzluk, ben yapamam diyor.
Klasik iç ses.
Aynen, tam vazgeçecekken ilanın en altında küçücük bir not fark ediyor. Foley tekniğine ilgisi olanlar da başvurabilir.
Aa, Foley. İşte kilit nokta burası.
Evet, o an karakter için bir dönüm noktası oluyor resmen. Hemen Foley neymiş diye araştırıyor.
Ne öğreniyor peki?
Öğreniyor ki bu, hani filmlerde sonradan eklenen sesler vardır ya, ayak sesi, kapı gıcırtısı, kumaş sürtünmesi.
Gündelik hayat sesleri.
Aynen öyle, o ses efektlerini yaratma sanatı olduğunu anlıyor. Metinde oley diye bağırdığı yazıyor.
Çok sevinmiştir tabii.
E çünkü kendi sesini kullanmadan da o tutkunu olduğu ses dünyasının bir parçası olabileceğini fark ediyor. Bu müthiş bir şey onun için.
Gerçekten büyük bir keşif, sonra ne yapıyor?
E tabii bu heyecanla yola çıkıyor, kursu bitiriyor, sonra bir stüdyoda Foley sanatçısı olarak işe başlıyor.
Harika.
Artık kendi sesi yok ortada. Yarattığı sesler var. Paçalarını sıvalayıp leğende yürüyor mesela, deniz kenarı sesi yapıyor.
İnanılmaz.
Şemsiyeyi açıp kapatarak kuş kanadı çırpması sesi, poşetleri hışırdatarak kar yağışı, taşları birbirine sürterek çakılı yol.
Yani resmen sessizliğin sesi oluyor.
Tam olarak öyle, değil mi? Konuşamayan kendi sesini dokunduğu her şeyin sesine, diline çeviriyor adeta.
O hayran olduğu seslendirme sanatçılarının performanslarına eşlik eden efektleri o yapıyor yani.
Bizzat o yapıyor. Kapı gıcırtıları, ayak sesleri, kibrit çakmaları, hepsi ondan çıkıyor. Metindeki kendi ifadesi çok güzel. Gıcırtı, hışırtı, zırıltı, homurtu gibi seslerle çoğalıyorum diyor.
Ne kadar anlamlı.
Bu sadece bir iş değil onun için, aynı zamanda bir kimlik bulma süreci. Kendi sesini değil, eşyaların sesini sanata dönüştürerek görünmezlikten sıyrılıyor.
Kesinlikle. Bu metin bize tutkunun ne kadar beklenmedik, ne kadar yaratıcı yollar bulabileceğini gösteriyor.
Evet.
Seslendirme hayali kuran biri kendi sesi bir engel olsa bile Foley gibi bir alanla o dünyaya adım atabiliyor, kendine özgün bir yer buluyor.
Ve Foley sanatı. Çoğu zaman fark etmiyoruz bile belki ama izlediğimiz yapımların atmosferini, gerçekliğini o kadar derinden etkiliyor ki.
Çok doğru.
Bu metin bu görünmez sanata ve o sanatçılara dikkat çekmesi açısından da çok değerli bence. Bu sadece ses çıkarmak değil yani. Doğru nesne, doğru ses, doğru zamanlama, doğru yoğunluk. Hepsi bir ustalık istiyor.
Gerçekten öyle. Bu derinlemesine incelemeden sonra size de bir düşünce bırakalım o zaman.
Buyurun.
Bir dahaki sefere bir film izlerken sadece diyaloglara, müziğe değil de şöyle bir arka plandaki o ince ses detaylarına kulak kabartın.
Hmm.
Bir ayak sesine, bir kapı gıcırtısına, karakterin üzerindeki giysinin hışırtısına ne kadar dikkat edeceksiniz acaba?
Evet, ilginç bir egzersiz olurdu.
Ve şu soruyu sorun kendinize. Acaba o özenle yerleştirilmiş sesler farkında bile olmadan hikayeyi size nasıl daha farklı anlatıyor olabilir?